Evet, uzun bir aradan sonra herkese yine yeniden merhaba diyorum. Hepiniz umarım güzel bir yaz geçirmişsinizdir. Cıvıl cıvıl sıcak deniz, kum, güneş, giden var, gidemeyen var ama umut ediyorum ki güzel bir yaz geçirmişsinizdir. Ee, şimdi ben bugünkü videomda, bir önceki videomda hani anlattığın an, anlattıkların karşıdakinin anladığı kadardır adlı videomda yaşadığım bir olay vardı ve bu neydi, ne oluyordu? Sizden de yardım istemiştim hatta. Şöyle e, bazen bazı şeyleri içinde yaşarken anlamıyorsunuz. Belirli bir zaman geçiyor ondan sonra. Ama evren, sistem dediğimiz şey o kadar güzel ki size işaretleri veriyor. Eğer bunları okumayı öğrenirseniz hayatınız gerçekten çok güzel oluyor. Düşünüp anlamlandırmaya çalışırsanız ne olduğunu anlıyorsunuz. Ben hep şey derdim, bu olayları yaşarken çok sıkışmıştım o zamanlar. Çok böyle e, stresliydim, sinirlerim <laughs> bozuluyordu. Ve diyordum ki geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan ama iyi ama kötü bilemiyorsun. Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Ve ben böyle derken o olayları yaşadığımda aklıma gelen bir kişi vardı. Bu on yedi sene önceki bir arkadaşımdı. Bu olayı yaşadığımda eyvah bu da ona çok benziyor diyordum. Onunla yaşadığım şeylere benziyor diyordum. Ve o aklıma geliyordu. Sonra o dönemde yine bunları yaşarken onun ismiyle karşılaşıyordum. Allah Allah falan diyordum. Ne alaka falan böyle ismini görüyordum. İsmini gördükçe e, geçmişteki anılar, yaşadıklarım aklıma geliyordu. Ve aradan bu olayı yaşadıktan <laughs> bir iki hafta sonra bu arkadaşımla karşılaştım. İnanın çok ilginçti. Ee, işte diyorum ya, evren ve işaretlerini okumak. Ben hep diyordum Allah Allah hayırdır falan diyordum. Yani on yedi senedir hiçbir iletişimin yok, hiç görüşmemişsin, konuşmamışsın. Aradan o kadar zaman geçmiş. Herkes evlenmiş, çocuklanmış, barklanmış, bir sürü şeyler olmuş. Ve sen on yedi sene sonra o insan gelmeden önce sana o insanı hatırlatan işaretleri alıyorsun. Ve sonra karşına çıkıyor. Tabii büyük bir şok, şaşkınlık, şaşırıyorsun. Çünkü ayrı şehirlerden gelsen İstanbul'da karşılaş. Oturduk, çay içtik, çorba içtik, <laughs> yemek yedik, sohbet ettik. Uzun uzun eski günleri, on yedi sene boşlukta, o görüşmediğim sürelerde hayatımızda neler oldu, neler yaşandı, neler bitti. Saatlerce çok çok lezzetli, çok çok güzel sohbetler ettik. Geçmişten birbirini tanımanın vermiş olduğu bir sıcaklık, bir güven de vardı tabii ki. Güzel şeyler yaşadık, güzel şeyler oldu, sohbetler oldu.
Ee, yani e, bir önceki videomda o karşılaştığım olaylar demek ki bana bir şeyi hatırlatıyordu. Tabii bu sınav mı, ödül mü onu da zaman içinde göreceğiz. Şu an henüz e, ne olduğunu bilemiyorum. E, arkadaşımla karşılaştık, sohbetler ettik ve ben on, bunu kendisine de anlattım. Dedim ki böyle böyle sen hiç bekliyor muydun? Sana bir şey oldu mu? Sen bir şey fark ettin mi? Veya beni sana hatırlatan bir şey oldu mu? Gibisinden. E, o yok dedi, o kadar değil. Hani onda o kadar olmamış. E, tabii ki bizler hmm, he, özeliz de diyemiyorum, <laughs> güzeliz de diyemiyorum. Ama ruhsal varlıklar olduğumuz için tabii ki bazı şeyleri hissedebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Ee, uzun lafın kısası sizlerle bunu paylaşacağımı söylemiştim. Ne olduğunu çözdüğüm zaman diye ve bu olayı çözdüm. O yaşadıklarım e, geçmişten gelen bir kişiyi bana hatırlatmak için yaşatılmış. Daha sonra o kişiyle karşılaştım. Şu an hayatımda böyle bir şey yaşamıyorum. O kişiler, anlattığım dış hayattaki kişilerle yaşadığım sorunlarımı da çözdüm. Herhangi bir sorunum yok. Şimdi eril ve dişil video çekeceğim diye bir story atmıştım. Üzerinden altmış gün <laughs> geçmiş. Bu altmış günde ben bayağı yoğun olduğum için malum da yaz dönemi e, sizlere video çekemedim, atamadım. E, bu kanalı açma amacım zaten bir para kazanmak değil. Sadece benim yaşadıklarımı e, paylaşıp insanlara rehber yol veya bir tecrübe olarak e, faydalanmalarını istiyorum. Yani benim hayatta yaptığım hatalar e, veya güzellikler e, neylerse işte yaşadığım diğer insanlara bir nebze de olsa bir farkındalık, bir uyanık, uyanma, bir kelimemden bir e, kendini bulma veya bir şeyleri e, dank etme diyeyim. Amacım bu. Bu kanaldaki amacım. O yüzden yaşadıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Şimdi ben e, eril ve dişilden bahsetmek istiyorum. Öncelikle her insanın vücudunda eril ve dişil enerji mevcut. Yani biz dişil bedende olabiliriz ama eril enerjimiz var. Eril bedende olabiliriz, dişil enerjimiz var. Her insanın vücudunda eril ve dişil denen enerjiler var. Şimdi biraz eril ve dişil enerjinin tanımını yapacağım. Ee, sonra onların bize e, katkıları neler, onlardan bahsedeceğim. Sonra da bunu neden dengeye getirmeliyiz ve neden dengede kalmalıyız? Öncelikle eril enerjiden bahsetmek istiyorum. Bu sefer eril enerjiye öncelik veriyorum. <laughs> Şimdi eril derken bakın kelimeyi bile çıkartırken er bir sertlik var değil mi orada bir? Hani bazı şeylerde böyle isimleri o kadar güzel konulmuş ki er diyor, eril diyor. R'de bir sertlik var değil mi? Bir Telaffuz ederken e, bir e, kullanırken bu kelimeyi R harfinin ona vermiş olduğu bir böyle kullanırken söylerken bir güç, bir sertlik var. Eril, er, erilim. <laughs> Şimdi arkadaşlar eril enerji ne demek? Güneş demek, güç demek, koruyan demek, kollayan demek. Ee, eril enerji hareket demek, eylem demek. Harekettir, eylemdir. Basiretsiz, oturup bekleyen değildir eril enerji. Harekettir. Verendir, veren. Yani e, karşı tarafa veren, e, harekete geçen güçtür. Gelecektir, gelecektir. Aynı zamanda pozitif alandır ve gündüzdür, babayla bağlantılıdır eril enerjimiz. Şimdi ben insan vücudundaki eril ve dişil enerjiyi tanımlıyorum. Eril enerji babayla bağlantılıdır. Ee, babayla bağlantılı olduğu için de e, sağ tarafımızdır. Yani sağ tarafımız eril enerjidir, babayla bağlantılıdır. Şimdi dişil enerji, dişil, diş, Ş. Bakın kelimedeki Ş harfini vermiş olduğu oraya yumuşatmaya bakın. Ş harfi dişil, diş. Şimdi dişil enerji nedir? <clears throat> Dişil enerji de alıcıdır, kabul edendir. Alır, verileni alır, kabul eder. Ruhsaldır, aydır, gecedir. Ayı, geceyi temsil eder. Ee, naiftir, zariftir. Bakın yani bir kadına, bir dişile. Şimdi vücudumuzdaki dişil ve eril enerjiden bahsediyorum. Ee, dünyadır, toprak. Hani toprak ana deriz ya. Toprak, topraktır. Ay ve su elementidir dişil enerji. Aynı zamanda gecedir, alandır ve boşluktur. Dişil enerji de sol tarafımızı temsil eder. Anne ile bağlantılıdır. Evet, eril ve dişil tanımı bu şekildedir. Şimdi bu eril enerjinin bize katkıları neler? Eril enerji gücü temsil eder. Yönetendir, destek verendir, koruyandır, kollayandır. Ee, kadın hedefi belirler, sonra yoruldum der, eril enerji onu o hedefe ulaştırır. Dişil enerji de üretendir, sevendir, ruhsaldır ve verendir, inceleyendir. Kadın demektir. Yani zayıf demek değildir. Kadın. Hani bir söz var, şimdi hatırlayamadım da şey gibi hani kadına bir kilo patates ver, üç çeşit yemek yapar. Hani çoğaltandır, yaratandır, üretendir dişil kadın. Ee, bu bir şey verirsin ona çoğaltır, üretir, yaratır. Bir kadın zaten hayatında bir şeyleri yaratamıyorsa, üretemiyorsa, çoğaltamıyorsa mutsuzdur.
Şimdi eril ve dişil enerjiyi bu şekilde tanımladıktan sonra bunları neden dengede tutmamız gerekiyor? Ee, bir şeyden söylemek istiyorum. Hayatımızda kariyerle ilgili yaşadığımız bütün sorun ve problemlerimiz baba tarafı, İkili ilişkilerde yaşadığımız bütün sorun ve problemlerimiz de anne taraflarımızla ilgilidir. Maalesef böyle. <laughs> İlişkilerde, aşkta, <laughs> evliliklerde e, anne tarafıyla ilgilidir. Kariyer alanları da baba tarafımızla ilgilidir. Dünyamızda eril enerji yükselişte. Neden yükselişte? Çünkü kadınlar, kadınlar, uyanış kadınlarda başladığı için kadınlar işte e, iş hayatında, evde, her yerde eril enerjisini çalıştırıyor. Bunlardan biri de benim. İptal, iptal, iptal <laughs> diyorum ama mecbur. Yani benim de eril enerjim e, yüksek olabilir ama dengedeyim. Dengeye getirmeye çalışıyorum. Çünkü ben de bir anneyim, aynı zamanda babayım, iş yerinde yöneticiyim. E, hep böyle bir emir veren, işte komut veren, yöneten, idare eden, ortalığı çekip çeviren. Aslında bu daha çok eril enerjiye. Ama iş hayatında ve dışarıda görüyoruz ki kadınlarımız e, eril enerjileri yüksek bir şekilde çalışıyorlar. <clears throat> Bunu dengeye getirmemiz gerekiyor. Belki dışarıda böyle olabiliriz ama evde ve evliliğimizde, ilişkilerimizde dişil enerjimizi yükseltmemiz gerekiyor. Dişil enerjiyi yükseltmek demek topuklu ayakkabı giydim, işte makyaj yaptım, etek giydim falan değil arkadaşlar. Şimdi orada bir duralım. Böyle bir şey değil dişil enerji. Dişil enerji naiftir, zariftir, alandır, alıcıdır. Kabul edendir, sabırdır, sebattır, sakinliktir, sükunettir, sabredendir, susandır. Yalnız bu söylediğim tanımların negatif, olumsuz, yani zayıf, güçsüz anlamını almayın. Bu söylediğim duyguların güçlü taraflarını alın. Dişil enerji budur. Eril enerji nedir? Eril enerji harekettir. Güçtür. Koruyandır, kollayandır, sahiplenendir. Seni beni değil, <laughs> bizim sahiplerimiz var. Ee, ama sahiplenendir eril enerji. Yani e, harekettir. Şimdi biz bakıyoruz, dengesizliğe bakın. Şimdi erillerin çoğu dişil enerjileri fazla çalışıyor. E, dişillerin de eril enerjileri fazla çalışıyor. Neden? Eril enerji bekleyen, basiretsiz, hareket yok. Ondan sonra susan, genelde böyle. Dişil enerjiler Eril enerjileri yüksek olduğu için roller biraz değişiyor dengede olmadığı için. Dişil enerjiler de hareket, ondan sonra yöneten, idare eden falan filan. Bunları dengeye getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları dengeye getirmek için birçok meditasyonlar, yöntemler var. E, dengeye geldiğinizde zaten anlıyorsunuz. E, nereden anlıyorsunuz? Hayatınızda değişen bazı şeylerden. Hani başta dedim ya evrenin işaretleri diye. E, evrenin işaretleri olmasa da hayatınızda bazı şeyler değişiyor. Siz dengeye geldiğiniz zaman. Olumlu yönde değişiyor, güzelleşiyor. Neden bunu dengeye getirmemiz gerekiyor? Vücudumuzdaki eril ve dişil enerjiyi hem sağlıklı güzel bir hayat yaşamak için hem de hayatımıza istediklerimizi çekmemiz için. Yani düşünsenize bir e, kadın şeyinde, bedeninde eril enerjisi yüksek. Mesela işte küfreden. Kadına küfür yakışmaz. Ondan sonra işte hani ay nasıl söyleyeyim? Böyle e, erkek gibi davranan diyelim. Yani bunları anlatmama gerek yok. Bir de erkekte düşünün. Erkekte dişil enerjinin yüksek olması o da hiç çekilmiyor gerçekten. Yani böyle yumuşak, naif, <laughs> ondan sonra sakin. Ne bileyim, erkek biraz enerjik olmalı, hareketli olmalı, eylem göstermeli, pasif kalmamalı. Yani şey vardır kadın erkek ilişkilerinde, e, bence kadın erkek ilişkilerinde de ilişkiyi aslında erkek götürür, erkek yönetir. Kadın ne kadar aktif olabilir ki? Kadın alandır zaten, yani alandır. Sen vereceksin, o alacak. O sana güzelleştirip, çoğaltıp, üretip sunacak. Bir ilişkide de ilişkiyi götüren bence erkektir. Çünkü erkek aktif olmalıdır, güçlü olmalıdır, enerjik olmalıdır, hareket eylemidir. Kadın sakin, durağandır, bekleyendir. Tabii bu kadın erkek derken dişi <laughs> eril de oluyor arkadaşlar. Umarım size güzel şeyler katmışımdır. Benim eril ve dişil enerjiden anladığım, bildiğim, öğrendiğim, hayatımda tecrübe ettiğim bunlar. Hepinize şifa olsun, bilgi olsun, güzel şeyler olsun istiyorum. Umarım size ufak da olsa bir katkım olmuştur. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.